Dün gece beni çok şaşırttın. İnci ve benimle kalmayı kabul ettiğin için teşekkür ederim Levent. Ama fikrin neden değiştiğini çok merak ediyorum.
Doğru veya yanlış biz birlikte bir yola çıktık. Artık geri dönemeyiz. Her şeyden önce İnci'ye yeni bir yıkım yaşatmaya vicdanım el vermez. Ne zaman istersen sana taşınmaya hazırım.
Ev biraz küçük. Rahat edebilir misin bilmiyorum.
Merak etme, hallederiz. Belki başka bir yere geçeriz.
Tamam, konuşuruz o zaman. Hoşça kal.
Levent Bey.
Merhaba.
Merhaba.
Levent Bey. 4006'daki hastanız beni bayıltmak üzere. Kadın tam bir hastalık hastası.
Hı hı.
Sanırım durumuyla ilgili açıklamayı sizden duymaya ihtiyacı var.
Tamam Fikret. Ben bir ara uğrar konuşurum.
Sağ olun. Aa. Ela.
Ela.
Aa. Ela. <laughs>
Ela.
Seni gördüğüme çok sevindim.
Vallahi çok özlemiştik seni.
Ben de sizi çok özledim.
Hemen dönmeyeceksin değil mi?
Hayır, şimdilik buradayım.
Heh.
Yani geri dönmeyecek misin?
Öyle görünüyor.
Zaten o istese de ben gitmesine izin vermem artık.
Söylediğini yapar bilirsin.
Onun iyi inatçı olduğunu bilmez miyim? <laughs> Ya geçmiş olsun hocam, ne oldu burnunuza?
Anlatırım uzun hikaye.
Keşke bunu daha önce yapsaydım.
Neyi?
Yani daha önce gelseydim. Belki de hiç gitmemeliydim.
Hadi anlat bakalım. Seni buraya geri döndüren sebep ne?
Çok özledim. Yani sizi, ülkemi özledim. Fransa'dayken buradaki hayatımın sizlerin değerini daha iyi anladım.
Orada hiç arkadaşın yok muydu?
Ya insan bir yaştan sonra kolay arkadaşlık kuramıyor.
Fransa'da neler yaptın anlatsana. Eşin de cerrahmış öyle mi?
Hı hı.
Aynı hastanede miydiniz?
Burada böyle dikilip mi konuşacağız? Bir yere gidip otursak ya.